Bu sezon Fenerbahçe adına damga vuracak futbolcu kim olur, onu soruyorum.
Valla şu anki kadroda Jhon Duran.
Ben Talisca'cıyım abi.
Junior.
Jhon Duran.
Szymanski.
Talisca. Jhon Duran. Jhon Duran.
Olarak gitti geldi. Bartu Elmas şans bulursa bir daha formayı vereceğim.
Gele sene diyorum.
Jhon Duran. Duran.
El Nesri.
Nene.
Nene. Duran emmi.
Archie Brown.
Duran emmi.
Talisca.
Nelson Semedo.
Jhon Duran.
Fred.
El Nesri. Jhon Duran.
Yusuf El Nesri.
Jhon Duran.
Nene.
Nene.
Duran.
El Nesri.
En Nesri.
Archie Brown.
Archie Brown.
Talisca. Szymanski. El Nesri.
Jhon Duran abi.
En Nesri. Duran.